Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Evet, Bakara Suresi iki yüz altmış beşinci ayeti kerimedeyiz. İnfakı anlamaya çalışıyoruz. Topyekün hayatı fedakarlık üzere yaşama, cömert olma, özverili olma ve Allah'ın verdiği rızkı Allah'ın kullarıyla paylaşma duygusuna sahip ve gönüllerindeki imanı bu şekilde e, amele dönüştüren, yaşama dönüştüren, davranışa dönüştürenlerin durumunu anlamaya çalışıyoruz. Rabbimiz onları anlatıyordu. iki yüz altmış dördüncü ayeti kerimede infakı Allah'ın rızası dışında bir amaç için yapanları Allah Celle Celaluhu kaygan bir tepenin üzerinde toprağa, işte az bir toprağa ekilmiş ürüne benzetmişti. Yağmurda o toprak çıplak bir hale dönüşmüştü. Ellerinde hiçbir şey kalmamıştı. Ahirete dönük onlara şu mesaj verilmişti. Eğer mallarınızı, sadakalarınızı, infaklarınızı Allah'ın rızası dışında bir duyguyla, niyetle harcıyorsanız ahirette elinizde hiçbir şey kalmayacak. La yaktirun ala şey'in mimma kesebu. Siz hiçbir şeye güç yetiremeyeceksiniz. Elinize bir şey kalmayacak diyordu Rabbimiz. Burada da iki yüz altmış beşinci ayeti kerimede ise Rabbimiz şöyle buyuruyor. Ve meselul lezine, kimselerin örneği, yunfikune, infak eden, emvalehum, mallarını infak eden kimselerin örneği. Emvalehum ibtigâ merdatillah. Allah'ın rızasını arzulayarak mallarını infak eden, yani topyekün hayatlarını fedakarlık üzere yaşayan ve bunun içinde kendi mallarından Allah'ın kullarıyla paylaşma adına harcayan, sadece Allah'ın rızasını umarak harcayan kimselerin durumu ve tethbiten min enfusihim, ve kendi nefislerinde olanı, yani kalplerindeki imanın sabit hale gelmesi, açığa çıkması, iman merkezi bir davranışta, infakta bulunduklarını ortaya koymak amacıyla mallarını infak eden kimselerin durumu kemetheli cennetin, bir bahçenin örneği gibidir. Bir rabbetin, tepede, yüksekte bir yerdeki bir bahçenin örneği gibidir. Esabeha, o bahçeye isabet etti, vabil, bol yağmur isabet etti. Featet, featet ukulaha zi'feyn. O yağmur da o bahçenin ürününü iki kat artırdı. Birinci örnekte isabet eden yağmur kaygan tepenin üzerini sıfırlıyordu. Hiçbir şey kalmıyordu. Ne ürün ne toprak, bir şey kalmıyordu. Burada yağmur rahmet oluyor, yağmur bereket oluyor, yağmur iki kat artırıyor. Fe illem yusibha, ona isabet etmese bile, vabilün, bol yağmur isabet etmese bile, febal, Çise yetiyor ona. Yani Allah Celle Celaluhu yağmur gelmese bile diyor o bahçe, o toprak yine verimli, yine bereketli, yine bol bol ürün verecek. Fetal, çünkü çise ona yetiyor. Vallahu bima ta'melune basir. Ve Allah yaptıklarınızı görendir. Burada mallarını Allah'ın rızasını umarak harcayanların durumuna örnek verirken Allah Celle Celaluhu, malı biz sadece kazanırken helalinden kazanmaya çalışmayacağız. Yani Müslümanlar malı kazanırken helalinden kazanırlar, bunu hanelerine ibadet ve sevap olarak yazdırırlar. Ama harcamak da en az kazanmak kadar önemli. Harcarken de sadece Allah'ın rızasını kazanarak, umarak, Allah'ı razı edecek şekilde ve Allah'ın dinini sevdirme, Allah'ın dinini toplumda yaşatma, Allah'ın dinini öğrenme, öğretme amaçlı bir harcama yapmak durumundayız. Yani bizler harcama yaptığımızda, infak yaptığımızda bu infakı sadece Allah'ın rızasını kazanmak amacıyla yaptığımızı, Allah iman merkezi bir infak yaptığımızı hissettirmemiz gerekiyor. Ya da bu ayetleri bizzat yaşayarak, anlatarak, kavrayarak gündeme getirmemiz gerekiyor. Devam edelim. Rabbimiz devam ediyor. Eyevettu ister mi? Ehadukum sizden herhangi biriniz şöyle bir durum ister mi? En tekune lehu onun için olsun cennetün bir bahçe olsun. Min nehilin hurmadan bir bahçe, hurma bahçesi. Ve a'nab ve üzüm bahçesi. Bir güzel bir bahçe olsun. Hurma ve üzüm ağaçları olsun. Tecri min tahtiyel enhar. O bahçeden de altlarından ırmak geçsin. Yani bahçeden de bir ırmak aksın. Sulama problemi olmasın bahçenin de. Lehu onun için olsun o bahçe sahibi için. Fiha o bahçede min kulli semerat her türlü meyveden de olsun. Yani güzel bir bahçe. Bahçenin ortasından bir ırmak akıyor. Üzüm, hurma ağaçları var ve her türlü meyvelerden var o bahçede. Çok zengin bir bahçe. Ve esabehu ve ona isabet etsin. El kiberu ihtiyarlık. Bahçe sahibine de ihtiyarlık isabet etti. Mükemmel bir bahçesi var ama ihtiyar. Ve lehu onun var zürriyetün. Çocukları da var. Vuafe zayıf çocukları da var. Küçük, güçsüz kızları, erkekleri, küçük çocukları var. Bahçenin bakımını yapamayacak. Eşi var, çocukları var. Bakıma muhtaç.
Fe esabeha, ve o bahçeye isabet etsin. İ'sarun, bir kasırga, bir rüzgar, fırtına. Fihi, o fırtına da var, nar, ateş de var. Fehterakat, ve o ateş o bahçeyi yaktı, kül oldu, kül etti, gitti, bitti. Düşünür müsünüz? Mallarını Allah yolunda, Allah'ın rızasını kazanmak amacıyla harcamayanların durumu felaket. Diyor ki bir ömür harcama yapmışsın ve muhtaçsın, karşılığında cennet bekliyorsun. Çoluk çocuğun da muhtaç. Geldin ahirete baktın ki senin infak diye harcadığın bütün sermayen kül olmuş gitmiş. Çünkü Allah'ın rızası dışında dünyevi çıkarlar için harcama yapmışsın. Desinler diye yapmışsın. Başka hedefler gözetmişsin. Ne bileyim, siyasi rant elde edeyim demişsin. Toplumda söz sahibi olayım demişsin. Ve insanlardan saygı, sevgi, bunun karşılığında ekstra bir davranış beklemişsin. Ve geri dönüşün yok. O bahçeyi bir daha yapamazsın. Çocukların o yanmış, bitmiş, kül olmuş, gitmiş o bahçeyi dikemezler tekrar. Sen diksen bile ürününü yiyemezsin. Öyle bir vaktin yok. Öyle bir nakdin yok. Öyle bir imkanın yok. Bu tam bir iflas hali. Allah Celle Celaluhu bizim gözümüze bir portre canlandırdı. Dedi ki bir ömür harcama yaparsınız. Zenginim zannedersiniz. Ve büyük bir sermaye ile ahirete geldim zannedersiniz. Gelirsiniz bakarsınız kül var, kül. Başka bir şey yok. Dönüş de yok. Fırsat yok. Bir daha dönüp dikemezsiniz. Yaşlanmışsınız. İmkan yok. Çocuklarınız yardım edemez. Küçükler. Durumları yok. Niye anlattı bu portreyi Rabbimiz? Kezalik. İşte böyle. Yübeyyinu, açıklıyor. Allahu Allah leküm, sizin için el ayat. Bu ayetleri sizin için açıklıyor diyor Rabbimiz. Leallekum, umulur ki sizler tetefekkerûn, tefekkür edersiniz. Düşünürsünüz. İman merkezli bir yaşam yaşarsınız. Kazanırken helaline dikkat ettiğiniz gibi harcarken de özgür olmadığınızı, malın sahibinin Allah olduğunu, vekaletin bizde olduğunu, asıl yetkinin Allah'ta olduğunu, Allah'ı razı edecek bir harcama yapmamız gerektiğini hep birlikte düşünürüz diye Rabbimiz bu şekilde ayetleri bizim için açıkladığını ifade ediyor. Bakara Suresi iki yüz altmış altıncı ayeti kerimeyi okumuş olduk. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.